Sevgili gençler merhaba. Bu videomuzda yabancı dil sınavlarında çıkmış örnek anlam bütünlüğünü bozan cümle sorularının çözümlerine bakacağız. Daha önceki videolarımızda bu soruların nasıl çözülmesi gerektiğini, nelere dikkat edilmesi gerektiğini detaylı olarak anlatmıştık. Bu videoyu izlemeden önce anlam bütünlüğünü bozan cümle sorularının çözüm teknikleri adlı videomuzu izlersek bu video için bize çok faydası olacaktır. Şimdi başlayalım. İlk sorumuz 2018 yabancı dil sınavında çıkmış bir soru. Coconut can be consumed in various ways and its different parts have varying nutritional benefits. Firstly, there is the flesh or meat, which is typically blended with the water inside to create coconut milk. This drink provides good sources of iron, selenium, as well as a bank of healthy saturated fats. It is the high saturated fat that has made coconut oil somewhat controversial with regard to cholesterol. Burada duruyoruz gençler. Neden duruyoruz? Şimdi genel olarak okuduğumuz zaman ilk 3 cümle, hatta ilk 2 cümle coconut'ın tüketim şekillerinden bahsederken, üçüncü cümleye de hatta bakıyoruz. Olumlu bir yanından bahsederken coconut tüketiminin bize sağladıklarından bahsederken dördüncü cümle bir anda olumsuz bir şey, kolesterolle ilişkisinden bahsetti. Eğer beşinci cümlemde yine olumsuz bir şey demiyorsa büyük ihtimalle cevabım dördüncü cümledir. Olumsuz bir şey diyorsa ilk üç cümlede bir şeyler kaçırmışız demektir. Beşinci cümleyi okuduğumuz zaman these nutrients help to support energy levels and nourish the lining of gut. Yine baktığımız zaman beşinci cümlede olumlu bir şeyden bahsettiği için dedik ki akışı bozmayacak. Olumlu devam ediyor. Olumlu özelliklerinden bahsederken bir anda olumsuza geçemez. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. Bir diğer sorumuz yine 2018 YDT sınavında çıkmış bir soru. Milk chocolate differs from dark chocolate in two ways. It contains a smaller percentage of cocoa solids and it is sweeter and smoother due to its milk content. Milk chocolate is very popular around the world these days because it has been adapted to many different national tastes. Şimdi ilk iki cümleyi okuduğumuzda önceki videoda bahsettiğimiz gibi bu ilk iki cümlede bir paragrafın ana cümlesidir. Ama toplu olarak biz hepsini bir paragraf kabul ettiğimiz için bu paragrafın içerisinde iki tane ana cümle olamaz. Çünkü birinci cümlemiz bize sütlü çikolatanın bitter çikolatadan farkının iki şekilde olduğunu anlatırken ikinci cümlemiz bir anda sütlü çikolatanın dünyada Bu sıralar pek çok ulusal tatlarda kullanıldığı için çok popüler olduğundan bahsetti. Bu yüzden ya bir ya ikinci cümlemiz yanlış. Üçüncü cümleye bakıyoruz. Eğer sütlü çikolatanın yine ayrılan yönünden bahsediyorsa veya sütlü çikolatanın herhangi bir özelliğinden bahsediyorsa ikinci cümlemiz yanlış olacaktır. Eğer popülerliğini destekleyici bir cümleden bahsediyorsa birinci cümlemiz yanlış olacaktır. Üçüncü cümleyi okuduğumuzda "The recipe of it was perfected in Switzerland by Daniel Peter in 1875." Burada neyin tarifi diye bahsettiğine bakarsak sütlü çikolatanın tarifiyle dünya çapında popüler olmasının herhangi bir alakası yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız, yani anlam bütünlüğünü bozan cümlemiz ikinci cümlemiz olacaktı. Bir diğer sorumuz 2017'de çıkmış bir soru. In ancient times, rich Greeks had plenty of leisure time to spend talking, giving dinner parties, visiting the gymnasium and playing all kinds of games. Music was particularly important for them, so they sang songs at births, weddings and funerals. Cümleyi okuduğumuzda birinci cümleyi destekler nitelikten bahsediyordu. Yine eğlence çeşidi olarak. They had love songs, battle songs, drinking songs and songs of thanksgiving. Yine ilk iki cümleyle alakalı, hatta ikinci cümleyi çok destekler nitelikte şarkıları seviyorlardı, savaş şarkıları vardı, içme şarkıları vardı, bla bla devam ediyor. Dördüncü cümleye bakıyorum. Greek men didn't dance. Burada dur. Çok açık, net bir şekilde Greek men didn't dance, but they like to watch dancer performs at parties. Şarkıdan bahsederken gençler bir anda dördüncü cümle Yunan insanları dans etmeyi sevmezdi fakat sahnede dans edenleri izlemeyi severlerdi gibi çok alakasız, çok basit sorulmuş. Zaten 2017 sınavının genelini incelediğimizde diğer yıllara nazaran bir tık daha basit bir sınav olduğunu göreceksiniz. Yine 2017'de çıkmış bir soru. Language is made up of a number of different components. Phonetics deals with the sounds of particular words and how they are produced and understood. Linguists have developed a phonetic alphabet of speech sounds that is independent of any particular language. Meanwhile, syntax is the name linguists give to rules, grammar, how individual words are put together to form sentences. There are 107 distinct sounds. Şimdi duralım gençler. Neden duralım? Şimdi ilk cümlemizi okuduğumuz zaman genel bir cümle. Dil pek çok farklı bileşenlerden oluşur demiş. İkinci cümleye bakıyorum. Genelden özele doğru giden Dilin yapılarından biri olan fonetikten bahsetti. Üçüncüye bakıyorum, yine fonetikten bahsetti. Beşinci cümleye bakıyorum, yine ses bilimi olarak fonetikten bahsetti. Ama dördüncü cümleye baktığım zaman gençler, aynı zamanda gramer dediği için, aynı zamanda syntax dediğimiz gramer yapısıdır. Gramer dediği için öncesinde gramerden bahsetmeli ki bir özelliğinden, aynı zamanda gramer şunu şöyle şöyle yapıyorken diye devamını getirebilsin. Bu yüzden cevabımız Denizli'dir. Yine basit bir soruydu. 2016'da çıkmış bir soruya bakıyoruz. Many people claim they can remember being in the womb or their first 2 years of life, but it is doubtful that these are genuine memories. At 5 months old, the human fetus weighs under 500 gram but has fully developed lips, eyes, fingers and toes. Şimdi yine duralım gençler. Neden duralım? Birinci cümle pek çok insanın çocukluk yıllarında veya yaşamlarının ilk yıllarını hatırladıklarından bahsederken, o anılardan bahsederken, ikinci cümlemiz anne karnında oluşan bir fetüsün fiziksel özelliklerinden bahsetti. Bu ikisi ayrı ayrı birer paragrafın giriş cümlesi olabilir. Şimdi üçüncü cümleye bakacağız. Eğer fetüsle alakalı anne karnında olan herhangi bir olaydan yine bahsediyorsa doğru cevabımız Adana olacak. Ama üçüncü cümlem yine anıları destekler bir şeyden bahsediyorsa hiç diğer cümleleri okumadan kesinlikle cevabımız Bursa diyebiliriz. Claims may be based on children feeling as if they were at the age of 1 or 2. Hadi soru işareti kalsın bu cümlede kafamızda. Dördü de okuyalım. Most adults can remember. Devamını okumaya gerek yok. Pek çok yetişkin şu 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 yılları hatırlar. Yani yine anılarla alakalı bir cümle olduğu için doğru cevabımız Bursa olacaktı. Yine 2016'da çıkmış bir soru. While it is often easy to identify the change your project will deliver, it may be more difficult to quantify the nature, scale and timing of the benefit. Every year hundreds of projects are carried out in various countries despite their limitations. Yine duruyoruz gençler. Neden duruyoruz? Şimdi birinci cümlem özel bir cümle. Yani genel olan bir şeyden bahsetmeden tek bir projeden bahseden bir cümleyken ikinci cümleye baktım, bir anda genel bir cümleye kaydı. Her yıl yüzlerce proje tasarlanır, pek çok ülkede her yıl sınırlandırmalara rağmen yüzlerce proje tasarlanır dedi. Şimdi üçüncü cümlemi okuyayım. As a rule, benefits from a project should be aligned with at least one of the organization's strategic goals if it is to proceed. Yine gençler, okuduğum zaman tek bir projenin faydalarından, bu faydalara nasıl ulaşılacağından bahsettiği için genel olan ikinci cümlem yanlış cümlem olacaktı. Doğru cevabım Bursa.
2015'te çıkmış bir soru. There was a time not so long ago when there was no such thing as a cash machine. Exactly who we have to thank for this stroke of technological banking genius is a matter of some controversy. Yine durduk. Neden durduk? Birinci cümlemiz bize para makinesi dediğimiz ATM'lerin tarihsel gelişiminden bahsederken ikinci cümlemiz bunun için ya daha doğrusu şöyle genel bir yorumda bulunalım. Bunun üretimiyle alakalı, bunun icadıyla alakalı kime teşekkür etmemiz hakkında hala sorular, zıt görüşler var olduğundan bahsetti. Şimdi üçüncü cümleyi okuyacağız. Ki şunu diyebiliriz, okumadan bile şunu diyebiliriz. Bir cümle exactly diye başlıyorsa, kesin olarak diye başlıyorsa birinci cümleyi destekler nitelikte olmalıdır. Yani birinci cümlenin de yine tarihsel gelişiminden değil de bunu icat eden kişiden veya onunla alakalı herhangi bir şeyden bahsetseydi olabilirdi. Üçü okuyalım yine garanti olsun. If you wanted to withdraw some money, you had to go into building and speak to a teller, the person who pays out money in a bank. Now, of course, it is possible to get cash from one of over 1.6 million automated telling machines. Devamına baktığımız zaman sevgili gençler yine ATM'lerin günümüzde nasıl kullanıldığı, nereden geldiğinden bahsettiği için doğru cevabımız Bursa olacaktı. Yine 2015'te çıkmış bir soru. The National Park System of the US began in March 1872. Yellowstone National Park, located in the territories of Montana and Wyoming, was the first public park established in that same year. The founding of Yellowstone National Park started a worldwide national park movement. Yellowstone National Park is considered by many to be the most beautiful park in the western part of the US. Today, more than 100 countries contain some 1,200 national parks or equivalent preserves. Şimdi burada biraz bir tık karışık bir soru gibi dursa da bütün parçanın geneli Amerika'daki ulusal park sisteminden bahsederken daha sonra bakıyorum birinci cümlem genel bir cümle, Amerika'daki ulusal park sisteminin tarihsel gelişiminden bahsediyor. Kaç yılında başladığı. İkinci cümleye bakıyorum. Yellowstone National Park özele doğru giden bir durumumuz var. Daha sonra bunun dünya çapındaki diğer parklaşma hareketini nasıl etkilediğinden bahsediyor. Şimdi dördüncü cümle eğer ki dünya çapında bu hareketi nasıl etkilediğinden bahsediyor olsaydı cevabımız direkt olarak 5 olacaktı. Ama baktığımız zaman dördüncü cümle bir anda tekrardan Yellowstone'un fiziksel, daha doğrusu Yellowstone'un pek çok kişi tarafından en güzel park olarak nitelendirildiğinden bahsetti. Beşinci cümleye bakıyorum. Üçüncü cümleyi destekler nitelikte dünya çapında bu hareketin nasıl yayıldığı ve dünyadaki diğer parklaşma gelişimini nasıl etkilediğinden bahsettiği için cevabım Denizli olacaktı. 2014'te çıkmış bir soruya bakıyorum. Günümüzde çok alakalı bir soru gibi duruyor. Malum korona sürecinden kaynaklı. Our bodies are often exposed to thousands of bacteria and viruses, which could potentially cause infection. Our immune system protects us against the vast majority of them. Burada güzel bir ipucu vermiş. Birinci cümleyi destekler nitelikte demiştik ki zamir ve özne uyumu paralelliği olmak zorunda. As people age, the immune system becomes less effective, which contributes to greater susceptibility of people to some infections. Şimdi burada duralım. Neden duralım? İkinci cümleye bakıyorum. Bizim bağışıklık sistemimiz onların çoğuna karşı bizi korur dedi. Üçüncü cümleye bakıyorum. İnsanlar yaşlandıkça bağışıklık sisteminin zayıflamasından bahsetti. Şimdi dördüncü cümleye bakacağım. Eğer bağışıklık sistemini yine nasıl güçlendireceğimiz veya bağışıklık sistemini de neler yapabileceğimizden bahsediyorsa yaşla hiçbir alakası olmadığı için üçüncü cümleyi eleyeceğim. Dördü okuyorum. It is easy to take our immune system for granted, but if you catch cold very often, you need to be more proactive about taking care of yourself, adopting healthy eating habits. Devamını okumaya gerek yok. 4 ve 5. cümle yaş gelişimiyle bağışıklığın nasıl zayıfladığından bahsetmediği için 3. cümlemiz, yani doğru cevabımız Ceyhan olacaktı. Yine 2014 LYS'de çıkmış bir sorumuza bakalım. A great number of books have been written for composers and they speak in language understood by only a few people. Kesinlikle doğru. Bu bestecilerin bazen yazdığı kitapları hiçbir şekilde anlamıyoruz. Nasıl bir dil kullanıyorlarsa artık. Such books often alienate beginners who have always wanted to enter the world of music but are frightened to buy these texts. Kesinlikle. Bir ara ben de niyetlenmiştim bir şeyler yazmaya. O kargaşa, o yazın bestelerin kargaşasından, şiirlerin kargaşasından yıldığım için vazgeçmiştim.
Some books merely provide the bare bones of composers' biographies, dates and recordings. Composers, in fact, are great inspiration to many with the talent and determination to succeed. Duralım gençler. Çünkü 1, 2, 3, hatta baktığımız zaman they make no attempt to convey the magic passion of the musical experience. Hatta 5. cümlemizde tamamen bestecilerin yazdığı kitaplardan bahsederken 4. cümlemiz bir anda bestecilerin çok güzel bir yetenekleri olduğunu, başarmak için kararlı olduklarını, müthiş bir ilhamları olduklarından bahsettiği için doğru cevabımız Denizli olacaktı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum gençler.